Trabzon Spor Başkanı Ahmet Ağaoğlu, üç bir kazandıkları Konyaspor maçının ardından basın mensuplarına kısa bir açıklama yaparak, mücadelede sakatlanan Abdülkadir Ömür'ün durumunu yakından öğrenmek için tedavi altına alındığı hastaneye gitti. Başkan Ağaoğlu, Ömür'ün ayağında kırık olduğunu belirterek açıklamada bulundu.
Ee, tabii şey değil, e, yani önemli bir oyuncumuz. Ben de şimdi hastaneye geçiyorum. Ee, yani şu sıkıntılı süreç içerisinde bir de Abdülkadir gibi bir oyuncudan böyle bir haber almak hepimizi gerçekten çok üzdü. Ee, yani oyun biraz sertti. Ee, hani olmuşa bir şey söylenmez ama e, daha dikkatli olmak lazım. Netice itibariyle futbolcular hayatlarını, ekmeklerini futbol oynayarak kazanıyorlar. Ee, hakem de galiba biraz sertliğe müsaade etti. Ee, söyleyecek fazla bir şey bulamıyorum. Hastaneye geçiyorum. Ee, ama bana da aynı haber ulaştı zaten film çekildikten sonra. Maalesef kırık var. Üzücü, çok üzücü. Ee, Abdülkadir'in de şanssızlığı. İşte geçen sene biliyorsunuz menisküs ameliyat, yaklaşık beş altı ay sahalardan uzak kaldı.
Sahalardan uzak kaldı.
Şimdi de pek iç açıcı gözükmüyor. Yani, e, sıkıntılı yani.